Ben ne daha baskın düzenledim, ne de bu kadın benim çaşıdımdır. Bir künenin sözüyle bunları yaptığıma mı inanırsın?
Ama bir teginin sözüne inanır. Han babam, dağ baskınını anamla Kaya yaptı. Dağlı masumları, tutkunu öldüren anamla Kaya'dır. İkisi yaptı her şeyi.
Ne der bu Kaya? Doğru mu söyledi? Sana derim. Konuş!
Doğrudur hanım. Ne yaptıysam anam için yaptım. Anamın Tılsım Bike'yi öldürdüğü ortaya çıkmasın diye bütün kirli oyunlarına sırdaş oldum.
Bunların hepsi bana iftira atar.
Tılsımın canını alman da mı iftira? Kandaşını çaşıt olarak kullanman da mı iftira? Dağ obasını bastırıp onca masumun canını alman da mı iftira? Sen bir albızsın. Albızlığın yeri de Kızıl Tam'dır.
Öfke gerçeği gizler. Yine öfkeyle hüküm vermeyesin. Bu durumu ancak ulu yargı çözer.
Gökmenler, alın bunları. Derhal ulu yargı kurulsun. Edenler ettiğini bulsun. Alın. Ben Alpagu Han. Üstte mavi gök, altta yağız yer ve ikisinin arasında yaratılmış Yüce Türk budununun hanı, Ulu Gök Tengri'nin yeryüzündeki çerilerinin başbuğu. Türk ilini, Türk töresini yaşatmak için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Az budunu çok, yoksul budunu varsıl yapmak için aşmadığım toprak, geçmediğim sınır kalmadı. Hanlığa kasteden dış düşmanları Kızıl Tamu'ya gönderdim. Ancak düşmanları hep dışarıda, Moğol'da, Rus'ta, Çin'de aradım. Meğer düşman sarayımda, ocağımda, yatağımdaymış.
Hanım.
Öldüğünü zannettiğim kandaşım Balamir, Veda Hanı Çolpan Han, kanlı canlı karşımda durur. Kendilerini öldü gösterip kervanlarımı çapullarmış.
Alpagu Han,
Abisine ihanetle suçlanan bir kandaş, evdeşine ihanetle suçlanan bir hatun ve atasına ihanetle suçlanan bir oğul, devletine ihanetle suçlanan bir avuç albız. Danışatı.
ulu yargı başlasın. Balamir kendini savunsun.
Balamir, Türkmen beklerini topladın, Alpagu Han'a baş kaldırdın. Canının alınacağını bildiğin için teslim olmadın, sır oldun. Bu da yetmezmiş gibi sefere çıkacak orduyu buğdaysız bıraktın.
Ben bu devletin Yakbusu Balamir. Tek ülküm bu devleti Alpagu Han'dan daha iyi yöneteceğime olan inancımdır. Tek suçum budur.